Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugünkü videomda bilgisayardan e, gönderi nasıl atarız ya da story nasıl atarız onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar e, bilgisayarda olunca post ya da e, story, video falan atamıyor. Onun için bilgisayardan hızlıca ve programsız olarak nasıl e, video atarız ya da post atarız, gönderi atarız onun anlatımını yapacağım arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Yani tıpkı telefonmuş gibi kullanabileceksiniz Instagram'ı. Aynı şekilde eskiden D M'leri açmak için de bu yöntem kullanılıyordu. Ee, şimdi D M'ler zaten herkese açıldığı, açıldığı için şimdilik onu göstermeyeceğim tabi. Şimdi gönderi ve story nasıl atılır web sürümünde onu anlatacağım arkadaşlar. Yani bilgisayardan onu anlatımını yapacağım. Çok basit ve kolay bir yöntem arkadaşlar. Yani e, siz de hızlıca ve hani çok basit bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt Instagram hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ tuşa basıp e, inceleye basıyoruz. Siz F on ikiye basarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sol üstte gördüğünüz şekilde açılan pencerede sol üstte gördüğünüz şekilde belki size şu şekilde de olabilir. Alt tarafta da gözükebilir. Burada toolbar kısmında yani kısa yol tuşu C T R L Shift M olarak e, gösteriyor arkadaşlar. Ben tabi burada kullandığım için ben buraya alıştım. Arkadaşlar bu kısma telefon kısmına basıp gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon halini alıyor. Buradan yukarıdan işte modelini falan seçebiliyorsun işte. iPad, iPhone X, yok iPhone altı, iPhone yedi falan filan. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sol üst köşeden yenile ya da şu şöyle sağ tıklayıp yeniden yükle ya da F beşe basıp yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Yeniliyoruz sayfamızı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mobil sürümünü e, gösteriyor. Sağ üstte gördüğünüz gibi D M'lere girebiliyorsunuz. Buradan işte gördüğünüz gibi e, aynı telefonmuş gibi kullanabiliyorsunuz. Artı tuşuna basarak arkadaşlar hızlıca e, fotoğraf seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela ben şurada çalıntı formu nokta J P G dosyasını alacağım. Buradan biçimlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından işte filtre kısmına girip filtre de verebiliyorsunuz. Ardından e, şöyle tekrardan bakarsak buradan döndürme de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İleri diyorum. Konum ekleyebiliyorsunuz, kişi etiketleyebiliyorsunuz, gelişmiş ayarlardan e, ayarları yapabiliyorsunuz. Siz, on, siz onları yaparsınız, ben burayı karıştırmayacağım. Ardından bir açıklama yaz diyor arkadaşlar. Bu işte bu bir test gönderisidir. Gönderisidir. Yazıyorum arkadaşlar, ardından paylaş diyorum. Yaklaşık bir on saniye bekliyor. on saniye sonra e, fotoğraf ve on saniye bile sürmedi. Fotoğraf hemen düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen e, Böyle gördüğünüz gibi, gördüğünüz şekilde hiçbir şekilde program kullanmadan post atabiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde attığınız postu buradan da silebiliyorsunuz. Ya da story atmaya gelecek olursak da işte şöyle bir saniye, şu kamera tuşuna basmayacağım, pardon. Şu hikayenin kısmına basıyoruz arkadaşlar. Ardından işte çalıntı formu kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya işte yazı yazabiliyoruz. Selamun aleyküm. Mesela bitti diyorum. Bunu buradan kaydırabiliyorsunuz. İşte farklı farklı şekiller, ne bileyim boya moya yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı telefonmuş gibi kullanabiliyorsunuz. İşte buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Aynı şekilde şekilli şüküllü şeyler falan yapabiliyorsunuz. İşte sticker sticker ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani basit. Yani çok zor bir şey değil. Her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar hikayenin ekle kısmına basıyoruz. Ve hikayemiz de aynı şekilde story atılıyor. Hiçbir şekilde sorun çıkmadan ve sorunsuz bir şekilde programsız olarak bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Kontrol edecek olursak da hemen hikayenin kısmına basıp arkadaşlar görebiliyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi hikayemiz dokuz saniye önce yüklenmiş. Aynı şekilde bunu silebiliyoruz. Hani hiçbir sorun ve sıkıntı çalışma, hani çıkarmadan bunları yapabiliyoruz. Ee, video size yararlı olduysa aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.